Çık.
İki kişi.
Bir daha çık.
Evet, güzel. Bak karşıya. Nefes al ver. Büyük adım, büyük adım, büyük adım. Arkaya bak. At büyük adım, at büyük adım, at büyük adım. Güzel. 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 Aç, aç. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu. Çok güzel. Çok güzel. Evet, güzel. Çek. Aferin. Aferin, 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 aferin. Gel. Aç kolları. Güzel. Aferin sana. Derin nefes, derin nefes. Aç kolları, aç kolları, aç kolları. Güzel. Evet, şimdi sıra sende. Hadi. Bas, bas. Tek hamle, tek hamle.
Kursumuz haftanın 4 günü devam ediyor. Pazartesi, cuma günleri polislik sınavlarına hazırlık olarak birebir aynı ölçümlerdeki parkur çalışmamız devam ediyor. Çarşamba günleri Macit Özcan Spor Tesislerinde cross ve uzun mesafe koşularımız devam ediyor. Salı günleri ise fitness salonlarında fitness antrenmanlarımız devam ediyor. Buradaki arkadaşlarımızın özelliklerinden bahsedecek olursak, lise son sınıf ve lise mezun arkadaşlarımız bekçilik, polis meslek yüksekokulu, subaylık ve BESYO'ya hazırlanıyorlar. Lisans ve ön lisans katılımcılar için de POMEM kursumuz devam ediyor. Ayrıyeten bunlar parkurlara birebir şekilde çıkıyorlar. Kursumuz halka açık ve ücretsizdir.
Dışarıda birebir aynı fiziki parkuru bulmak çok zor oluyor ve çok kalabalık ve çok maliyetli oluyor. Hem maliyete yetişmek hem yol ücreti, aynı zamanda bu şekilde büyük ve daha temiz, bakımlı bir tesis bulamıyoruz. Ve aynı zamanda antrenörümüz uzman bir antrenör. Ondan dolayı burada devam ediyorum.
Sporla uğraşıyorum. Amacım polislik, bekçilik, astsubaylık vesaire tarzı kolluk kuvvetlerine girmek. Onun için 2-3 yıldır bu parkurlara gidip geliyorum. Buradaki eğitim diğerlerine göre daha iyi. Diğer salonlar daha kalabalık ve ücret sıkıntısı oluyor. Onun için gayet uygun, belediyenin bizi düşünmüş olduğu güzel bir etkinlik.
Polislik için hazırlık kurslarına Belediyemizin burada kurs verdiğini duyunca başvuru yaptım. Gerekse ulaşım imkanları olsun, gerekse ücretsiz olması olsun ve uzman antrenörler olsun. Beğendiğimden dolayı buraya gelmek istedim. Yani şu an yaklaşık 500 lira falan diyorlar. Hani o yüzden hem kurs parası hem yol ücreti derken buna yetişemeyeceğimi de düşünüyorum. O yüzden buranın bu şekilde olması iyi. Teşekkürler.